Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ozi. Ali Ozi kanalına hoş geldiniz. Ve bugün sizlerle birlikte odamızı göstereceğiz. Evet, odamı. Gidiyoruz. Şöyle. Bu koridor arkadaşlar. Şöyle. Annemin odası. Böyle. Burası da banyo, tuvalet. Evet arkadaşlar. Ve burası da çok güzel bizim site. Şöyle. Bakın. Burası da bizim site. Kardeşim burada yatıyor. Ben de burada yatıyorum. Kulaklığım. Tabii en eşsiz kulaklığımı unutmayın arkadaşlar. Bu da benim kulaklığım. Şöyle. Ve arkadaşlar, Allah belanı. Ah, düştüm. Düştüm. Çok kötü düştüm arkadaşlar. Ve videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.